Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi işlemeye başlıyoruz hep birlikte. Şöyle elimi doluyorum. Alt zincirini çekiyorum. Fazla büyük bir iki renk kullanacağım bugün. Fazla büyük bir zincir çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle şu kadar bir zincir çektim. Kenar 3 tane trabzan yapıyoruz kenara. Evet arkadaşlar. 1 2 3 zincir çekiyoruz. 1 2 3 tane atlıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Şöyle dolamalı 1 2 3 1 2 3 1 2 3 zincir, ikili trabzan. Aynen 3 tane trabzan yapıyoruz burayı da. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 1 2 3 zincir. Şöyle uzun trabzan yapıyoruz. Üçlü. Evet. Şöyle 2 3 Evet arkadaşlar. Şöyle. Üçlü trabzan, ikili trabzan. İkili trabzanı işliyoruz şimdi. Evet. 1 2 ikili derken yani 3 tane trabzan örüyoruz tabii ki. Şöyle geri dönüyoruz. Üçlü trabzanı işliyoruz. Şimdi bu trabzan, uzun trabzanları 1 2 3 4 5 yakınına işlemişiz bunu. İki tanesini sökelim. 3 trabzan yapıyoruz. Şöyle şuraya batıyoruz arkadaşlar. Uzun trabzanın üst kısmına batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şöyle uzun trabzana batıyoruz arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 geliyoruz. Kenar trabzanı işliyoruz. 2 3 tane kenar trabzan. Evet, geri dönüyoruz. Şöyle. Şimdi trabzanı tabii ki kıyı trabzanı işliyoruz. 1 2 3 tane. Şöyle bu boşlukları dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle şu tarafa geçiyoruz. Buraları tamamen dolduruyoruz. Trabzan dolduruyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Mevsimlik, yazlık, yelek, battaniye, her şey olur yani. Çok güzel bir model arkadaşlar.
Şöyle dolduruyoruz burayı. Evet, bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafa da aldığı kadar dolduruyoruz. Şu boşluk arasına 9 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum sanırım. Evet, geri dönüyoruz. Trabzanı işliyoruz. Şimdi 2 3 şöyle 3 zincir çekiyoruz. Şöyle 4 5 geliyoruz. 3 tane üstüne almadan batıyoruz arkadaşlar. 2 3 şöyle 1 2 3 4 5 6 7 şöyle batıyoruz. 2 tane 2 3 zincir çekiyoruz. Kenar trabzanı işliyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da yaptım mı modelimiz ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar. Trabzanımızı işliyoruz. 1 2 zincir. Şuraya batıyoruz. 3 tane. 2 3 şöyle 3 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Burayı 1 2 3.
Geliyoruz. 1 2 3 3 defa doladığımız tığımızı 1 2 3 defa da çekiyoruz. 3 tane de üçlü çekerek trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle 2 3 zincirimizi çekiyoruz. Buraya yine üçlü trabzan yapıyoruz. Trabzanı ikili çekiyoruz bu sefer. 1 2 3 şöyle iki zincir kıyı trabzanımızı işliyoruz. Evet arkadaşlar, başa geldik. Şimdi şöyle modelimi gösteriyorum sizlere. Şöyle onu kenara koyalım. Ben sizler için şöyle büyükçe bir model işledim arkadaşlar. Çok güzel bir model. Umarım siz de beğenirsiniz. Yazlık, mevsimlik, her türlü şal, yelek, süeter, battaniye, her şey olur arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.